Baltepesi.
Piyango. Lütfen.
Onu beğendim. Onu zaten hep söylemiştim. Zaten baktığın zaman Beykoz'daki de 35'e iniyordu.
Evet, sanırım düzeldi internet. Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi cadde bayağı bir kalabalık. Burası Sakarya Caddesi.
Ordu mu? Yok. Hayır. Burası Sinop. Ordu değil. Sinop merkez benziyor mu bilmiyorum. Ama Ordu değil. Ya evet, telif şöyle oluyor şarkıdan dolayı. Şimdi böyle canlı yayın yaparken şarkı çok fazla denk geldiğinde yayına geliri etkiliyor. Mesela o yayının geliri şeye gidiyor, şarkının sahibine gidiyor. Öyle söyleyeyim. Telif öyle etkiliyor. Burası Sakarya Caddesi arkadaşlar. Şimdi aşağıdan cezaevinin oradan doğru inip aşağıdan getireceğim sizi. Yeni yayına ilk gelenler görsünler diye. Pardon, tersanenin oradan gideceğiz. Biraz önce sahilden geçmiştik. Şimdi cezaevinin içinden geçip şeyden getireceğim sizi, tersanenin olduğu caddeden. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Sinop'tan da herkese selamlar, sevgiler. Sinop'ta hava gerçekten güzel. Hani ben soğuk zannettim evden çıkmadan önce ama baya baya hava güzel yani. Bir de yürüyünce daha çok insan ısınıyor zaten. Burası Sakarya. Hayır, burası Sinop. S ama S'yi yakaladınız ama sonunu yakalayamadınız. <laughs> Burası 57. Sakarya 54 galiba, yanlış bilmiyorsam. 54 Sakarya, 55 Samsun herhalde. Sakarya 54 ama burası 57. <laughs> Fatsa'yı seviyorum ben. Fatsa da güzel bir yer. Ünye'yi, Fatsa'yı seviyorum. Gerçekten güzel sahil kasabası. Fatsa son zamanlarda çok gelişmiş benim gördüğüm kadarıyla. İl olmaya aday sanki. <laughs> Burası Sakarya değil. Bakın 57. Burası Sinop. Burası da Sakarya Caddesi. Yani Sakarya değil ama Sakarya Caddesi. Sinop Sakarya Caddesi. Şöyle biraz arkaya göstereyim size. Bakın.
Sinop Erfelek'e selamlar. Teşekkür ederim. Erfelek güzel bir, şirin bir ilçe. Erfelek'e ben Erfelek yolu üzerinde tabii şey var, bahçe var bizim. Oraya sık sık gidiyorum. Orada kedilerim, köpeklerim var. Hatta dün de oradaydım. Erfelek'te güzel, yeşilin ortasında bir yer. Erfelek'te en güzel ne derseniz meyveleri derim ben Erfelek'in. <laughs> Erfelek deyince ilk aklıma gelen şey Erfelek'in meyveleri. Kiraz, işte böyle yöresel meyveler. Orada çok güzel meyveler var mesela yöresel. Özellikle kestane, kiraz, elma, armut. Mükemmel meyveleri var. Bir de mantar. Erfelek deyince dağlar var çünkü orman her taraf. Teşekkür ederim. Ha, şimdi şurada panayır var, bir dakika onu gezdireyim sizi biraz. Oraya kadar çıkmamıza gerek var mı bilmiyorum. Gerçi açık mı? Pazar olduğu için çok aktif olmayabilir. Şimdi buradan cezaevini göstereceğim. Şimdi size onun içinden geçeceğiz. İçeri girmeyeceğiz ama. Kış armudu evet. Erfelek'in en meşhur. Ben şöyle söyleyeyim size, benim en çok oraların sevdiğim meyveleri. Şeker armudu var yazın. Mükemmel bir lezzet. Her yerde yok. Hiçbir yerde rast gelmedim İstanbul'da ya da farklı şehirlerde. Bir kış armudu çok güzel. Bir de böyle farklı farklı armutları var yine. Bir de oraya özgü bir elma var. Böyle yarı ekşi yarı tatlı. O elma çok güzel. Ben çok seviyorum. Erfelek çünkü gerçekten Erfelek'i seviyorum. Burası cezaevinin girişi. Bektaşa, evet. Bektaşa Göleti. Bektaşa. <laughs> Bektaşa Panayırı. Bektaşa deyince ilk akla gelen bunlar. <laughs> Şöyle. İstanbul'da. Evet ama ben daha çok dediğim gibi ben şey seviyorum. Şeker armudunu, bir de özellikle kirazı seviyorum Erfelek'i. Yani Sinop'taki o yöresel kirazlar ama bu hani bildiğimiz şu aşlama yurt dışından gelen Napolyon kirazları falan değil. Mesela bir sarı kiraz vardı. Hatta Erfelek'te bizim kendi köyümüz de var. Annemin köyü benim Erfelek. Erfelek'e bağlı bir köy. Şey var çok güzel orada mesela. Sarı kiraz deniyor. Biz ona sarı kiraz diyoruz. Beyaz kiraz da deniyor aslında. Mükemmel bir lezzet ama aşlı ve dışarıdan gelenlerden değil. O oraya özgü olan köy kirazları çok güzel. Ne çok tatlıdır ne çok şekerli ne de çok böyle şey etli. Güzel yani. Gerçekten meyveleri harika. Burası cezaevinin girişi. Tabii bir gün inşallah şey yapacağız, gezeceğiz. Pazartesi günleri ziyarete kapalıdır diyor zaten. Bakın göstereyim sonra size, bilginiz olsun. Müze kartı 100 liraymış. 100 TL, 50 TL indirimli emekli öğretmen ve öğrencilere indirimi diyor. 50 liraymış. Ondan sonra pazartesi günleri kapalıymış. Yani bugün kapalıymış.
Açılış saati yaz saati 9'da açılıyor. 8'de kış saati 8'de. Açılış kapanış son giriş 5.30. 4.30'da çıkıyorsunuz. Kapanış 6. Burası böyle bir gün inşallah gezeceğiz. Destek için de çok teşekkür ediyorum. Chat gönderen izleyicimize çok teşekkür ederim desteğiniz için. Şöyle bir ek bir şey de söylemek istiyorum. Ben bu destekleri ve YouTube gelirimi sokak hayvanları ve kendi sokaktan sahiplendiğim kedilerim ve köpeklerim için kullanıyorum. Bunu ek bir bilgi olarak söyleyeyim size. Kişisel olarak kullanmıyorum. YouTube yapmamdaki amaç, en büyük amaç bu. YouTube'daki bana gelen gelirin tamamını kendi sokak hayvanlarımın, sahiplendiğim hayvanlarım, bir de dışarıdan işte burada yolda gördüğüm kediler, köpekler, artık onlara mama, onlara elimden geldiği kadar destek veriyorum. Kendi bütçemde ekleyerek tabii ki YouTube yeterli olmuyor. O yüzden de çok teşekkür ediyorum destek verenler için. Hani amacım da bu zaten. Bunun için hani kullanıyorum. Bilginiz olsun bu kanallara. Ya evet. Evet, evet, evet. Bakın çok güzel hatırlattınız. Erfelek'te bir de burada yöresel pekmezler çok güzeldir gerçekten. O katı bir ekşi bir pekmez var. Bir de böyle sıvı elma armuttan yapılan pekmezler. Başka yerlerde var mı bilmiyorum. Bir tek ben bir de şeyde denk gelmiştim onlara. Kütahya'da denk gelmiştim. Bir dönem Kütahya'da yaşamıştım. Kütahya'da görmüştüm. Sinop'taki meyvelerin bir kısmını, bu köylerde olan yöresel meyveleri bir de Kütahya'da görmüştüm. İstanbul'da görmek mümkün değil zaten. Orada yaşadığım dönemde. Ama Kütahya'da görmüştüm. Yani o yüzden hani dediğim gibi ben de pekmezleri çok severim. Yöresel pekmezleri. Yani şey var. Şu anda pekmez fiyatlarıyla bal fiyatları birbirine başa baş gidiyor zaten. Burası Sinop Marina. Şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz park Sabahattin Ali Parkı. İnşallah, teşekkür ederim Adnan Bey. Ben de çok teşekkür ederim. Tabii ki onların da hayvanların da bizim kadar sokakta bulundukları ortamlarda, sokakta demeyeyim aslında, ormanda, işte doğada, her yerde bulundukları ortamda yaşama hakları var bütün canlıların. Çünkü onları da yaratan, inancınız varsa tabii ki Allah, bir yaradan var. Bizi de aynı şekilde. O yüzden bütün canlıların yaşam hakkına saygı duymalıyız. Ben böyle düşünüyorum. Ve kendim olarak da şöyle söyleyeyim. Ben veganım, vejetaryenim. Hiçbir canlının yaşam hakkının elinden alınması taraftarı değilim.
O yüzden de hiçbir kırmızı et, beyaz et hiçbirini yemiyorum. Bütün canlıların ve doğaya bir saygılı olmak zorundayız. Bakın şöyle göstereyim size. Burası Sinop'un Sabahattin Ali. Burası Sabahattin Ali Sokağı. O yüzden bütün hayvanların yaşam hakkına saygı duymak zorundayız. Çünkü onlarla birlikte bu evreni paylaşıyoruz. Onlara da saygı duyup gereken merhameti, sevgiyi göstermek zorundayız. Yani insan sadece ayrıcalıklı bir canlı değil bence. Çok teşekkür ederim destek için. Bu arada. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ben bu desteğinizi dediğim gibi kendi sahiplendiğim ev sokakta burada her yerde gördüğüm kediler için kullanıyorum. Evde ve çantamda işte sürekli mama taşıyorum zaten. Çok teşekkür ederim. Onların için kullanacağım bu desteğinizi. Burada şöyle eskiden kısa bir not, bir bilgi vereyim size. Şehir şimdi Sinop şöyle bir şey. Konu itibariyle önceden milattan öncesinde çok saldırılara maruz kaldığı için en sonunda şehrin etrafına kalelerle çevirmişler. Bakın her tarafı Sinop'un kaledir. Burası güney tarafındaki surların olduğu yer. Bir de kuzey tarafı karşı taraf. Tam bunun karşısında kuzey surlar var. Orada ayrı kapılar var. Burası da şehrin giriş kapısı. Yani şehir belirli bir saatten sonra saldırılardan korumak için bu kapılar kapanıyormuş. Şehre giriş yasakmış belirli bir saatten sonra. O yüzden hani şimdi şunlar açık tabii. Burası güney kapısı. Sinop'un güney kapılarından bir tanesi. Bir de kuzey tarafta kapılar var. Kum kapı diye geçiyor. Şehri işte saldırılardan korumak için yapılmış kapılar, surlar. Burası neresi? Burası Sinop Sedat Bey. Burası Sinop. Sinop merkez burası. Yani ben şöyle söyleyeyim, ben herkesin inancına saygı duyarım. O ayrı bir konu. Ama dediğim gibi ben merhameten, kendi vicdanen ben et yemeyi reddettim. O yüzden hani bütün canlıların ve doğaya insanların da saygı duymasını isterim. Canı gönülden de inşallah bir gün herkes farklı düşünür. Çünkü biz bir bütünüz yani açıkçası. İnsan da ayrıcalıklı bir canlı değil. Şöyle. Burası Sinop arkadaşlar. Şimdi şöyle. Buradan geçmiştik biraz önce ama yayını izlemeyenler vardır. Şimdi size martıları gösterip Tersane Caddesi'nden getireceğim sizi. Burası Sabahattin Ali Parkı. Sabahattin Ali'nin heykeli bu. Biliyorsunuz Sinop cezaevinde Sabahattin Ali bir süre hüküm giymiş ve Aldırma Gönül şarkısının da yazıldığı yer, sözlerin, şiirinin yazıldığı yer. Daha sonra şiir bestelenmiş. Biliyorsunuz ilk Edip Akbayram söylemişti, rahmetli Edip Akbayram söylemişti. Onunla zaten tanıdık. Sinop'un da artık böyle bir simgesi olan bir şarkı, Aldırma Gönül şarkısı.
Ben de çok seviyorum. Gerçekten. Hani bu arada Sabahattin Ali'yi, Edip Akbayram'ı da rahmetle anıyoruz. Bakın bu da onun heykeli. Şurası da cezaevinin olduğu yer. Evet, Sinop cezaevi tabii doğru. Acılarla anılmış. Yani her şeyinde, duvarında yaşanmış acıların hisleri. Zaten hislerini hissediyor insan. İçeri girdiğinizde onu yaşıyorsunuz zaten. Hani görüntü bulanık olamaz. Çünkü şu anda gayet iyi görünüyor internet bence. Sorun olduğunu sanmıyorum. Ben şöyle geçeyim. Bakın burası kale, şurası martıları göstereyim size biraz. Yani evet, çok acılar yaşanmış tabii ki. Bakın martılar. Bakın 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 bakın. Size güzel bir görüntü göstereyim. Gördünüz mü? Martıların güzelliğini görüyor musunuz? Bakın. Burada da emekçi insanlar var tabii. Bakın bir minnoş var burada da. Benim böyle bir tane kedim vardı ama ona benziyor mu? Bu değil. Miyav, ne oldu miyav? Ne istiyorsun miyav? Ne istiyorsun miyav? Ne istiyorsun miyav? Gel. Bakın. Size biraz martıları göstereyim. Azerbaycan'dan Türkiye'ye selamlar. Teşekkür ederiz Rahman. Sinop'tan da Azerbaycan'a selamlar. Şöyle göstereyim biraz. Bakın.
Söyle. Zeyno hoş geldin Zeyno. Martıların da güzelliği. Evet yani gerçekten öyle çok hüzün, acı yaşanmış orada çok fazla. Şöyle biraz devam edelim bakalım. Şöyle yukarıdan göstereyim size biraz. Hava biraz kapadı tabii. Biraz önce daha güzeldi. Rüzgar çıktı. Evet, biraz rüzgar var. Biraz kapattı hava. Evet, marina burası. Şöyle şehrin olduğu yer. Amcamız. Azerbaycan. Teşekkür ederim Zeyno. Hoş geldin. Sağ olasın. Görüşürüz. Tabii ki her zaman. Her zaman bekleriz Zeynoş. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arabayı nereye park ettiğini biliyorum.
Adnan Bey bu arada desteğin için de çok teşekkür ederim. Canlar adına, sokak canlarımız adına desteğinizi, hayrınızı da kabul ediyorum. Onlar adına mama alacağım ve şu videosunu da yapacağım. Teşekkür ederim.
Amin. Amin. Amin.
Benim gözüme bunlar çok bakıyor gibi gelmiyor. Bunlar çok
<laughs> Şimdi sizi tersaneden doğru getireceğim. Farklı bir yerden geçeceğiz bu sefer. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten çok doğru söylüyorsunuz. Çok katılıyorum size. Hayvanlara ve doğaya gereken değer ve özen gösterilmiyor. Tam tersi çok böyle artık çoğu insanımız çok merhametsiz, çok katı, çok bencil olmuş. Sadece insanlar kendinin çok üstün bir yaratık olduğunu düşünüyor. Varlık olduğunu düşünüyor daha doğrusu. Ama bence değil. Bizden daha üstün canlılar var bence. İnsan bu evrendeki en üstün canlı değil bana göre. Hava güneş biraz gitti tabii. Hava bulanık oldu ama hani soğuk, çok da aşırı soğuk değil açıkçası. Hani rüzgar yok tabii. Çok fazla. Şöyle biraz daha gidelim. Zaten yavaş yavaş şimdi ileri kadar getireceğim. Sizi Aşıklar Caddesi'ne kadar getireceğim. Oradan sonra yayınımızı biraz kapatabiliriz. Bugünlük bu kadar diyebiliriz. <laughs> Çünkü bayağı bir gezdik. Evet, yani hayvanlar çok özel canlılar bence. Çünkü onlarda çıkar yok, bencillik yok. Ama insanlar maalesef öyle değil. Burası Tersane Caddesi. Şöyle. Evet, doğru söylüyorsunuz. Gerçekten buna katılıyorum. Hatta böyle bir tane de short videom var. İzlediniz mi bilmiyorum bununla ilgili. Kesinlikle onların bizden, insanlardan daha fazla Allah dediğini, zikrettiğini ne dair bir hocanın söylediği bir video hazırlamıştım ben. Hatta böyle bir short videom da var buna dair. Gerçekten. Teşekkürler. Burası Tersane Caddesi arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım. Bugün baya baya güzel bir yayın yaptık aslında. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar. Ben geçen sene hemen hemen her gün bu yayınları yapıyordum. Yazın ve kışın. Bu sene bir ara ara vermiştim biraz ama uzun zaman sonra bugün bayağı uzun bir yayın yaptık. Güzel de oldu aslında bence.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle devam edelim. Birazdan zaten çok teşekkür ederim. Yani short videolarımı ve videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü çok çok farklı ve güzel şeyler bulacağınıza eminim. Çünkü herkese hitap eden yayınlarım ve yazılarım var. Yani şeylerim, videolarım var pardon. Yazılarım derken motivasyonel yazılarım var. Video tarzında hazırlanmış. Hani onları da takip edebilirsiniz.
Abi bir sorsana arka kamera.
Çok teşekkürler. Şimdi biraz da şöyle bir az bir yayına ara vereceğim. Yani şöyle söyleyeyim, hani işte doğa, ben zaten bu kanalın amacı şu, travel, gezi. He, kanalımın adı da aslında Handan Çetin Nature demek. Nature, doğa, A animals yani hayvanlar, TR travel yani seyahat, TR de Türkiye anlamına geliyor. Hani seyahat ve doğa videoları, işte hayvanlarla ilgili videolara dair bir kanal zaten. Hani amacım da oydu. Dediğim gibi gelirimi de onlar için kullanıyorum. Ben de çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Teşekkür ederim, sağ olun. Burası da Tersane Caddesi. Şimdi birazdan kısa bir ara vereceğim yayına.
Sen bana niye sormuyorsun şu maç ne olur diye?
Bir dakika şöyle.